Bağlantı sonlandırıldı. Seni böldüğüm için üzgünüm Elizabeth. Tabii eğer bu ismi hala hatırlıyorsan. Ama korkarım ki yanlış bilgilendirildin. Buraya ödül almak için gelmedin. Ayrıca sandığın kişi tarafından da buraya çağrılmadın. Gerçi buraya çağrıldın doğru. Buraya çağrıldınız. Sesler ve kokular, yanlış yönlendirme ve talihsizlik labirentine. Çıkışı olmayan bir labirent, ödülü olmayan bir bulmaca. Tuzağa düştüğünün farkında bile değilsin. Kana şehvetin seni sonsuz döngülere sürükledi. Olmayan bir odada olmayan çocukların olmayan çığlıklarını kovalamak her zaman çok yakındı. Ama bir şekilde ulaşılmazdı. Onları asla bulamayacaksınız. Hiçbiriniz bulamayacak. Burası hikayenin bittiği yer. Ve sana bir şekilde sana uygun olmayan bu iş teklifini bulan cesur gönüllü. Her ne kadar senin için planlanmış bir çıkış olsa da istediğinin bu olmadığını hissediyorum. Tam olmak istediğin yerde olduğuna dair bir his var içimde. Ve ben de kalıyorum. Yakınlardayım. Bu yer hatırlanmayacak ve bunu başlatan her şeyin anısı sonunda yok olacak. Her trajedinin ıstırabının olması gerektiği gibi. Ve koridorlarda kapana kısılmış canavarlar, sakin olun ve ruhunuzu teslim edin. Size ait değiller. Çoğunuza gelince, duman dağıldıktan sonra huzurun ve belki de sıcaklığın sizi beklediğine inanıyorum. Fakat biriniz için cehennem en karanlık çukurunun kapısını açtı ve seni yutmak için bekliyor. Yani şeytanı bekletme eski dostum. Kızım, eğer beni duyabiliyorsan senin döneceğini biliyordum. Masumları korumak senin doğanda var. O gün dışlandığın ve ölüme terk edildiğin gün başkalarını kolladığın gibi seni kollayacak kimse olmadığı için üzgünüm. Ve sonra sana ne oldu bilmeliydim. Ortadan kaybolmak sana göre değildi. Benim kızım öyle birisi değildi. O zaman seni kurtaramadım. Öyleyse seni şimdi kurtarmama izin ver. Senin için ve kollarını taşıdıkların için dinlenme zamanı. Bu bitti. Hepimiz için. İletişimi sonlandır.